Rakibin ataklarını gol yiyerek savuşturuyoruz biz. Ve henüz orta sahanın rakip yarı alanına bakan dilimini göremedik. Bir de bizim forvet hattımız sanırım gol orucundalar. Ama galiba üç aylarda tutuyorlar.
Hocam buna bir çözüm bulamaz mısınız?
Buna bir çözüm ben ne yapayım? Ben topunuzu mu keserim diyeyim, ne diyeyim? Ben anlayamıyorum yani. Farkı yiyoruz biz.
Neşter yakın mıdır?
Neşter yakın. Ağzını burnunu da açacağım. Bu ne lan? Duşunu alan gidiyor, duşunu alan gidiyor. Böyle bir şey var mı ya? Hepsi gitti takım otobüsündeki kekleri yiyorlar. Herkes elini taşın altına koyacak. Bakın ben şortumu içimden giydim. Şortumu içimden giydim. Gerekirse ben çıkar oynarım. Ben başkana dedim, ben transfer istiyorum dedim. Beni köşe odaya çekti, dedi ki neyle alayım Akif dedi. Hanımın bileziklerini mi bozdurayım? Neyle alayım Akif dedi. Bak ya. Bak.
Hocam kalede bir sıkıntı var mı acaba yani?
Kalecinin genelde pozisyonlarda yapacağı bir şey yok. Bunu alışkanlık edinmiş. Hafta sonu da arıyor beni. Hocam yapacak bir şey yok, arayalım, konuşalım falan. Yani onunla konuşuyorum, devamlı telkinde bulunuyorum. Kaleyi düşün oğlum, kaleyi düşün oğlum, kaleyi düşün oğlum. Daha bir şey yok. Ama düzelecektir diye düşünüyorum ben.
Hocam küme düşme korkusu yaşıyor.
Yok canım. elli sekiz puan kapanmayacak bir puan değil. Kaç takım düşüyor?
Üç hocam.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Hocam bizler bunu biliyoruz. Size güveniyoruz.
İşte bize güveniyor musunuz?
Güveniyoruz hocam.
Manyaksınız. Bize niye güveniyorsunuz? Her şey ortada. elli sekiz puan fark var. Oğlum aklınızı başınıza devşirin. Başka takım tutun. Hadi görüşürüz.